Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Strike Force Heroes iki oynuyoruz. Neyse. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Hala hazırla girdim işte. Tabi oyunun ustası olduğum için direkt başlayacağım. <coughs> Burada konuşmaları çevireceğim bu arada. Okuyamam. Neyse boşver. Çevirmesek de olur. Hmm. Hızlıca. Şu kapıyı. Welcome back. Sağ üstte falan diyor. Dur kalite. Heh. Dur. Sesini açayım ya.
What was that?
Hiçbir şey. Bir şey olmadı.
We're being attacked!
Merak etme. He.
Gravity's malfunctioning? Who are these guys? What's going on here? We're not trained for this! I have no idea, but we've got to stop them!
Fazla ne kadar da bir şey. Neyse ne kadar da bir şeysin. Alt yazısı var işte. Ne olduğunu bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu ne yapacağız?
I can't do this. They just keep coming.
Ve oyuna başlıyoruz.
I got Tuga. So The smell of napalm.
Boom! Headshot! Boom! Headshot!
Speedrunner genellikle
Let's get technical.
bu arada. Ben de bilmiyorum. Abi.
So, before you join, let's see what you got.
Sesler kız. Rookie ne alaka lan? İsmimiz Rookie değil ki. Orada Nathan gözüküyordu. Ben bilmem. Ben bilmem. Oyun bili. Evet. Aa Nathan. Ne haber Nathan? <laughs> İyi senden ne haber Nathan? <laughs> Dararamp. Dararam. Dat dara dat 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 ra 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 ra. Bir canla kurtuldum. Aa Dex Jin'i tanıyor muymuş lan? Jin de Dex'i tanıyormuş maşallah. Kankaymış lan bunlar zaten. İsmini bilmiyoruz ama sana tavır falan diyeceğim diyor Juggernaut. Adamın ismi Juggernaut oldu. Ay. Juggernaut. Juggernaut'tan e, şey oldu. Juggernaut'tan Tower. Juggernaut ne alaka oğlum? S V mi oynuyoruz? Tower abi. La ilahe illallah. Well I'm et etkilenmek. Ee, Güzel, etkilendim. Hoş geldiniz kahramanlar falan dedi galiba. Anneme sövmüş olabilir, bilmiyorum valla. Bu daha iyi lan. Dur bir dakika. Bu daha iyi oldu. Sat bunu. Şu tabancayı alamıyoruz. İyi. Adam oyun oynuyor. <laughs> Baskın atıyorlar. Aa, Jean. Ne? Globex mi? Alfa takımı onları yenmemiş miydi? Dex. Hakikaten lan Dex nerede? Index. Ha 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 ha. Hocam hocam tower buldum ben. Tower bana niye sıkıyor? Tower sıkmasana. Ha bu Globex değil mi? Bu arada şey Alfa takımı şey e, Strike Force Heroes birdeki şey. Yani ne lan? Onda komandonun ismi neydi ya? Adını unuttum. Ha, Rix. Rix diye yazılıyor. Ama ben Rix diye okuyorum. Rix ve ekibi işte. Rix, Shadow. Rix, Shadow. Ball. Bir de Toad. Aynen. Bull galiba onun şeyde. Bal değil de. Bal e, biraz sıkıntılı anlamlara gidiyor. <laughs> Boş verin. Top. Top. Ama şey o, o top değil. Oğlum Globex. Globex şeyin de eğimi yokmuş ha. Onu fark ettim. Eleman bir vuramadı ha. <coughs> Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Adamın dibindeyim, hala vuramadı. İki mermim kaldı. Ne kadar mü- mükemmel ya.
Like fish on the barrel. Yedek mermim kalmadı. Aa, vuruldum. Aa, bekle. O ben değilmişim. Merkezimize git falan dedi. Bu arada şey, e, bilmeyenler için Jin'in o konuşması şey, birinci oyuna bir gönderme. Hani orada da bul diyordu ya, ben vuruldum diye. Hatta ondan sonra Riggs falan diyor işte. Ya daha doğrusu bizim karakter diyor. Sadece bir et yarası. Hala yaşıyorsun diyor. İşte ona bir ona istifadem bir gönderme. Üçer bölümler şeklinde çekeceğim. Yani bir videoda üç bölüm olacak. Yani mesela bu stage'i bitirip hmm, videoyu hazırlayacağım. Scientist'in ne boklar yendiği hakkında bilgisi varmış. Vay be. Bizim nereden yok? Okey. Okey. Michael J. <laughs> Ya oğlum. Inari okey. Battle Scene Online ama bitti. En iyi misin? Hmm, bir şeyler yok anlamam. Neyse arkadaşlar. Bölümümüz bu kadardı. Şuradan bir silah alayım da. Hani videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.